<laughs>
Yine Nidia geldi arkadaşlar ve sabahtan beri ben böyle gülmekten öldüm ya, beni bir güldürüyor bir güldürüyor. <laughs> Canım benim, Allah da seni güldürsün. Anladın mı?
Anladım. Hipertension ya.
Arkadaşlar şimdi bunlar ilaçlarımı Nidia'ya gösterdim. Nidia ilaçlarımı çok beğenmedi, değil mi? İlaç da bagus.
Tidak bagus. Kimia.
Kimya, evet. O yüzden böyle havuç suyu bana yapmayı öğretti. Ben sabah havuç suyu yapacaktım. Daha doğrusu şey yapmışım. Bana dedi ki sen havuç suyu yapmamışsın, sen havuç çorbası yapmışsın. <laughs> O yüzden bana böyle blender getirdi. Çünkü annesinin züccaciyecisi var. Böyle blender getirdi ve yapmayı öğretti bana biraz. Ben yapmayı ilk defa, yani ben hiçbir zaman kendime böyle havuç suyu falan hazırlamadım. İçine su katmadan sadece havucun suyuyla sabah, öğlen, akşam içerek sağlıklı yaşamı tavsiye ediyorum Nidia. O nedenle ben de her sabah, öğlen ve akşam bu havuç suyundan tüketeceğim. Bir de kırmızı ıspanak var. Onu da önerdi Nidia. Onu da içeceğim. Böyle size de söylemiş olayım. Eğer içmek isterseniz böyle şeyler hazırlayabilirsiniz. Ben kendi mikserimde denedim, olmadı. Ben bunu arayıp internetten falan bulmam gerekiyordu. Bir de buraya getirmesi vardı. Nidia hemen bana getirdi. Hem de evime kadar da getirdi. Allah razı olsun. Yine yardımıma koştu yani. Değil mi Nidia?
Değil mi?
<laughs> Arkadaşlar Nidia'nın kanalının linkini de aşağı koyuyorum. Eğer bakmak isterseniz böyle çok güzel içecekler hazırlıyor annesi için. Ben de takip ediyorum içeceklerini. Bir sonraki içecekleri de böyle bekliyorum. İnşallah vakti olursa yapacak ve kanala koyacak. Yani öyle düşünüyorum. Lagi buat jus.
Lagi.
Bukan untuk YouTube channel. Mau buat lagi.
Iya.
Buat.
Nanti aku buat lagi semua apa-apa kandungannya, ananas, lanang,
Oh, ananas juga bisa. Hah? Lagi mango.
mango,
Ini kırmızı ıspanak. Ne apa? Ne? Bahan.
Bayam, bayam merah.
Bayam merah, bayam merah. Buat bayam merah. Saya bingung ya bagaimana buat bayam merah jus.
<laughs> Bisa, aku juga sama ini.
Bisa sama ini. Airnya banyak. Oh, sedikit.
Sikit, that's why ini satu paket, 1 kilo di paket-paket.
Oh, 1 kilo. Harus 1 kilo. Jadi harus 1 kilo.
Jadi 1 kilo juga paket, misalkan kalau di Ketapang 5.000 tiga paket, tiga ikat.
Tapi murah ya. Di sini murah.
Murah tapi banyak ulat.
Harus cuci.
Cuci, put tusu.
Tuz harus, I think tuz tidak kerja juga.
Cuka bisa juga. Cuka banyak ya.
Cuka. Banyak sekali. Şahre.
Hah? Apa ini love? I love you.
<laughs> Onlar da oyun odasında böyle oyun oynuyorlar. Güzel güzel canım. Şahre ve böyle çok mutlu beraber.
Bakın böyle sakin sakin oynuyorlar ya. Tamam. Ben şimdi bunu içiyorum. Nidia'ya de çay yapıyorum. Kahve teklif ettim ama kahveyi reddetti. Çünkü dedi ki ben sağlıklı yaşamayı artık tercih ediyorum. O yüzden artık kopi tidak ada.
Kita ada kopi ya.
Kopi tidak ada. Teh aja, minum jus aja.
Jus aja.
Daging ayam tidak bisa juga.
Kalau teh bagus teh daun kelor.
Apa tuh?
Centella. Bahasa Latinnya
Baru dengar, di Türkiye tidak ada mungkin.
aku tidak tahu ya, mungkin ada.
Hijau, bukan?
Hijau, centella, centella.
Centella. Arkadaşlar Nidia bir de bir şey daha söyledi. Ben dedim ki ben bunu neden böyle içmek zorundayım? Direkt havucu yesem olmaz mı? Hayır diyor. Neden? Söyle çabuk.
Ya, karena ini bahasa Indonesia ya.
Bahasa Indonesia.
Karena kalau misalnya air jus itu cepat diserap sama tubuh.
O yüzden
Satu detik langsung pss, ke tubuh kita langsung serap.
bakın gördünüz mü? Vücut jadi badannya tidak kerja banyak.
Ya, tidak kerja banyak.
Lebih bagus.
Cepat masuk ke dalam tubuh.
Arkadaşlar böyle bir şey yani. Anladınız mı?
Ronya ne yapıyorsun?
Temizlik yapıyorum.
Ha.
Sen geldin mi orada? Geldin mi?
Evet bak orada da çok çok böcek var.
Geldin mi?
Çok böcek geliyor orada.
Orada mı?
Evet.
Ha. Ben orada
Ne?
Alsın. Aa, ben çiçeklere bakacağım.
Çiçekler orada.
Nerede bebeğim?
Ne?
Bebeğim.
Ama ıslandı.
Sende mi?
Hı hı.
Neden sende?
Çünkü daha önce orada sen bıraktın. Hava çok soğuk ama.
Evet, biraz burada bekleyelim, tamam mı?
Tamam. Bisiklet olmaz mı? Olmaz ki şimdi.
Hı?
Bisiklet olmaz.
Tamam, ben orada oturacağım sadece.
Tamam.
Tamam mı?
Hı? Sen teyze misin?
Hayır, ben anneyim.
Ha.
Evet.
Annenin bebeği.
Kimin bebeğin?
Annenin bebeği.
Hala bebek misin?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Harris bizi yine yemeğe getirdi.
Evet, biz şimdi deniz ürünleri yiyeceğiz ama evet, em sevdik.
Harris'in en sevdiği.
Abi bu steam yemekleri nasıl? Steam yemek ben anlatamıyorum ki Türkçe. Çıkmıyor.
Nasıl sistem yemekleri nedir Allah'ını seversen?
Steam yemekleri bu. Yağ kullanmıyor, kızartmıyor.
Hadi canım, hepsi yağlı.
Yok, bu şimdi gösteriyorum ya, gösteriyorum seni. Bakın bakın gösteriyorum kızım. Gösteriyorum. Resim böyle arkadaşlar.
Bir de burada.
Nasıl ya?
Arkadaşlar.
Ha, böyle böyle.
Ama ben ne iş yapacağım?
Geleneksel Endonezya yemekleri ama seafood olarak işte yengeç, lobster, balık, midye, sayurlar falan var.
Ben ne iş yapacağım?
Sayur dediğim de işte sebzeli yemekler, deniz sebzeli yemekler.
Sebzeli yemekler. Zaten burada sanki sebzeler direkt buradan alıyoruz.
Bakın göstereyim.
Evet, direkt organik, hidroponik. Orada da sonra göstereceğiz size. Orada da bahçe var. Hemen oradan alıyor. O yüzden ben burada çok beğeniyorum. Biraz fiyat biraz farklı başkasından ama çok güzel burası. Çünkü taze.
Ben size
Saçlarım güzel olmuş. Bakın Ronya saçlarını gösteriyor size. Güzel olmuş mu diyor. Bakayım. Bana bak. Önden nasıl, yandan. Aa, tokalarını teyze örmüş, hatırladın mı? Teyzenin Instagram adresini de yazalım aşağı. Çok güzel yapmış teyzesi.
Tamam.
Onu istiyorum.
Ne istiyorsun?
Bunu çekilsin.
Ne istiyorsun peki?
Onu istiyorum.
Ne? Su.
Onu da. Ha, o. Gaza.
Harris'in başı dertte.
Bu mu?
Onu da ver bir gaza. O.
Neyi vereyim? Bilgisayar bu mu bilgisayar? Al bilgisayarını. Al. Çalışacak mısın böyle?
Evet. Ama da burada çalışıyor. Ama onu hemen.
Tamam. Ha, onun da bilgisayarı var. Doğru.
Ama
Ne? O da mı çalışıyor? Sen de çalışacak mısın?
Ama her yemek yiyeceğiz değil mi?
Evet, yemek yiyeceksin.
Yenge ister misin?
Yok.
Baba yengeç sevmiyor.
Yemem ben.
<laughs>
Ben yengeç yemem.
Ama anne çok seviyor.
Kim? Sen yiyebilir misin yengeç? Evet.
Ya.
Sen yiyebilir misin yengeç?
Yok, hiç yemedim zaten.
Ben?
Yedin sen.
<laughs>
<laughs> Ve seviyorsun.
Çünkü tavuk etine benziyor aşkım.
Evet, benziyor. Ama ben nasıl? Tadı çok sevmiyorum. O yengeç kokusu ya. Sevmiyorum.
Ama piştikten sonra kokusu yok ki.
Var, hala var. <laughs>
Ben koku almadığım için bilemiyorum.
Ama mesela ne? Karides. Daha önce sevmedim ama şimdi seviyorum. Ama sadece kızartma
Sen karidesi çok seviyorsun ama. Daha önce nasıl sevmiyordun?
sevmiyordum ben daha önce.
Bizim evde mi yemeye başladın acaba?
Evet. <laughs> Evet, evlendikten sonra deniyorum.
Evlendikten sonra mı? Evlendik.
Çünkü sen denedin, ben de denedim.
Arkadaşlar evlendikten sonra tam orijinal Endonezya'ya dönüşen kocam. <laughs> Deniz ürünlerini sevmeyen bir tek Haris olabilir mi?
Ama ben mesela karides başka yöntem sevmiyorum.
Yani ben aslında şöyle yapıyorum. Kabuklarını falan her yerini temizliyorum.
Evet.
O yüzden sen yiyorsun bence.
Ve
Çünkü annen kabuklarını temizlemeden direkt yapıyor. Ama siz kabuklarını da yiyorsunuz. Buradakiler yiyor yani.
evet, tadı söylediler, tadı daha tatlı geliyor.
Evet, kabuklarıyla.
O kabuklarıyla. O yüzden insanlar bazen direkt kullanıyor kabuklar.
Kabuklu da. Kabuklu da kullanıyorlar aynen. Yani nedeni o. Şeyden değil. Üşengeçlikten değil. Tadı daha çok oluyor. O yüzden.
Evet, daha çok oluyor.
O zaman yemeğimiz gelsin. Yemeğimizi de gösterelim ben neler seçtim.
Evet.
Çünkü genel olarak ben seçtim. Haris buradan hiçbir şey beğenmedi. Ama bizi buraya getirmek istedi.
Çünkü Ruşen biraz iyi değil, biraz diyet yapıyor mu? <laughs> O yüzden şimdi biz yağsız yemek deniyoruz.
<laughs> Ne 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 ne. Arkadaşlar haşlanmış tahu geldi. Bunları ben istedim kendim için. Bir de pilav gelecek. Bir de inanılmaz enteresan bir şey göstereceğim. Aloe vera juice arkadaşlar. İçinde krem, süt, şeker gibi şeyler yok, ilavesiz.
Yok.
O yüzden dedim ki ben bunu içeyim en iyisi. Hem benim için daha yararlı olacağını düşünüyorum. Hem de biraz doyayım ya, artık çok açım. Şimdi sizin için tadına bakacağım. Tadını gerçekten çok merak ediyorum.
Evet. Uyuyorum.
Çok kaşınıyor anne. Çok kaşınıyor.
İçinde şeker mi var acaba? Ha, içinde limon var. Limon tadı geliyor daha çok. Ben çok beğendim. Böyle limonata gibi. Ya hiç aloe vera'dan limonata.
Anne bana istiyor.
Hı?
Bana.
O donat değil ki. Aloe vera'dan hiç böyle bir içecek çıkacağını düşünmemiştim ama bakın köpüklü köpüklü.
Ne oldu? Beğenmedin mi? Arkadaşlar balığımız geldi ve Haris hiç beğenmedi. Çünkü haşlanmış balık.
Ama deneyelim. <laughs>
Hani tipin çok değişti.
Ama güzel, bu güzel.
Baharatı mı?
Limon lu ya, limon. Limon bir sebze var.